Hey yo, listen.
Müebbetinden, muhabbetinden, koy bir de suyundan.
That's right.
Ah ah, karnımız da aç sevgili izleyenler. Öyle böyle değil. Eğer aç olmasaydık.
O yüzden biraz nemrut bir ifade takındım Cenk'im.
Evet, çünkü Erdem amcanızın kan şekeri açlıktan dolayı düştü. Acıktığımız zaman kan şekerimiz düşer. Çünkü organlarımız kanımızdaki şekeri yemeye başlar.
Bu da bizi sinirlendirir. <laughs> Yani bizi derken o durumlarda sinirli oluruz anlamında.
Sinir yapar affedersiniz ha.
<laughs> Evet. Dolayısıyla siz siz olun, fazla aç kalmayın. Gidip böyle birbirinizi yersiniz, Allah kahretmesin.
Yanınızda hep atıştırmalık bir şeyler olsun. Döner, efendime söyleyeyim, mantı.
Peynir, bu tarz şeyler. Evet, bugün peki ne yiyoruz Cenk'ciğim? Madem açız bir şeyler yiyelim adlı söylemimi hatırlarsın.
Evet, bugün biraz unutulmaya yüz tutmuş eski bir geleneğimizi yiyeceğiz.
<laughs> Aslında unutulmaya yüz tutmasının sebebi eskiden annelerimizin böyle şeylerle uğraşıp bizleri sevindirmesiydi. Artık annelerimizin böyle şeylerle uğraşmayıp bizleri sinirlendirmesinden kaynaklanıyor unutulması, değil mi Cenk'ciğim?
Evet, yemeğimiz sigara böreği. Sigara böreğinin biraz tarihçesine bakalım istersen.
Tabii sigara böreği eski zamanlarda sigaranın daha sağlığa zararlı olduğunun yeni duyulmasıyla ortaya çıkmış bir börek çeşididir. Dur ben sana bir börek yapayım onu bırak falan gibisinden sigarayı bıraktırmak için icat edilmiştir ki o dönemlerde pek çok insanın sigarayı bırakmasına sebebiyet vermiştir.
Ki sigarayı bıraktım ama sigarayı bırakınca da acayip kilo alıyorum. Sebebi de budur. Çünkü sigarayı sigara böreğiyle bırakmaya çalışırsanız devamlı börek yediğinizden dolayı günde bir paket börek yiyorum <laughs> şeklinde tabii ki kilo alırsınız.
Bu sefer böreği bırakamıyorum. Ama tabii yapımı zor ve anne işi olduğu için genelde annelerin sigarayı bırakmasına sebebiyet vermiştir. Çünkü istedikleri an sarıp kızartıp lükletebilme imkanına sahiptiler sevgili izleyiciler.
Evet. Hatta sigaradan nefret etmelerine bile sebebiyet vermiş olabilir.
<laughs> Evet. Nedir şimdi? Paket açılımı yapalım mı Cenk'ciğim?
Paket açılımı yapalım tabii çünkü paketi açmadan yiyemeyiz. Bu bir must.
<laughs> Ama her zamanki gibi böyle diye açabileceğimiz bir stretch film maalesef yok. Ama bunda da bakınız bu böyle paketleri nasıl açıyoruz diye düşünen dostlarımızı hemen alüminyumun çok ince ve yumuşak olduğunu söyleyelim.
Evet. İsterseniz Sirkeci'den bu boş alüminyumlardan alıp evde deneyerek bu işte bir profesyonel olabilirsiniz. Bakın Erdem amcanız nasıl gözleri kapalı bile yapabiliyor.
Evet, yaklaşık çünkü 2 hafta boyunca boş alüminyumu açtım, kapattım, açtım, kapattım. Çok çabuk öğreniliyor aslında sevgili izleyiciler. Evet, açtığımızda içinde 5 adet ve güzelce yatırılmış. <laughs> Çünkü dikine de durabilirdi.
Evet.
Biraz fazla, normalden fazla uzun geldi bana Cenk'ciğim.
Biraz fazla uzun. Bunu yapan arkadaş sigara tiryakisi anladığım kadarıyla.
<laughs> Evet.
Ya da pro tiryakisi de olabilir.
O da olabilir veya bu bir kol böreğinden kesilerek yani yalancı sigara böreği uygulaması yapılmış olabilir.
Evet, bakın yüksekliğine bir bıçak kadar neredeyse.
Pek çok dostumuz bunu çatal ve bıçakla efendim <laughs> falan diye keserek yeme nim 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 şeklinde yemeye çalışır. Oysa sigara böreği ellen yenen bir dostumuzdur.
Ama bakın fazla uzun olduğu için yemekte zorlanıyoruz.
Bakınız.
Bütün buralarımız yağ alıyor ondan sonra böyle.
<laughs> Evet, niye sigara böreği bu kadar uzun yapılmaz? Çünkü böyle yapıldığında iki elle tutmamız gerekir. O zaman da bir elimize çayımızı alma imkanımız veya diğer elimizde bir şeyler yapma imkanımız kalmayacaktır. Bir. İkincisi, ortasından ısırmamız gerekeceği için sigara böreğimiz iki ayrı parçaya ayrılacaktır. Çok tehlikeli sevgili izleyiciler.
Evet. Aynı zamanda o şöyle bir tehlikeyi de ortaya çıkartır. Böyle tuttuğumuz zaman dikine yememiz gerekebilir yani.
<laughs> Bu da rezil bir yeme çeşididir.
Ama böyle yenmez.
Ya da ellerimizin ayarı yoksa bu uç kısımları ağzımıza çok yanaştıracağızdır ve bütün yanaklarımız da yağ olacaktır.
<laughs> Evettir. Ama şöyle yaparak bakın ne kadar esirli oldu, gördünüz mü?
Ama onun yerine ben şöyle bir yöntem öneriyorum. Siz iyice şu şekilde kıvırın, yine tek elinizle almak suretiyle. Bakınız, iki parça olmasına rağmen hala elimde duruyor ve oldukça külliyatlı bir miktarı yemek durumunda oldum.
Evet, bu sigara böreklerimizi pakete yatırmanın yanı sıra bir de yağ yatırmışlar. Çünkü vıcık vıcık yağlı kendisi.
Evet, aynen öyle. Bu arada elimizdeki pakete bakalım, ona göre yapalım böreğin uzunluğunu demişler. Bakınız tam birebir aynı ölçülmüş bir şekilde.
Evet. Demek ki bir öncekinde uzun geldi ve hemen Cafer gel bakayım bunları uzun yapmışsın buraya sığmıyor şeklinde fırçayı yedi bizim Cafer.
<laughs> Evet. Nasıl yapılır sigara böreği Cenk'im?
Şimdi bunlar aslında yufkaları görmüşsünüzdür, marketlerimizde satılıyor. Yuvarlak dostlarımızdır. Bunu annelerimiz evet bunları dilimsel bir biçimde keserler ve elimizde üçgen bazı dostlarımız olur, yufkalarımız.
Meşhur sigara böreği yufkası mı bunlar?
Bu yufkalarımızın içerisine
Yani pizza dilimi gibi.
gibimsi daha sonra bunları yuvarlamak suretiyle sigara böreklerimiz yenime hazır hale getirilir.
Evet, arasına genelde peynir ve maydan adını verdiğimiz ottan konur. Maydan ot sevgili izleyiciler. Ve şu şekilde çevrilir Cenk amcanız da dediği gibi, ama bunu kıymalı yapmakta bence hiçbir sakınca yoktur. Hatta kaşar peyniri, tulum peyniri, lor, sucuk, seylem gibi dostlarımız da kullanılabilir değil mi Cenk'ciğim?
Kullanılabilir ama o daha çok milföy böreği adını verdiğimiz ve bir başka videoda inceleyeceğimiz bir börek türüdür.
Öyle mi? O videoyu şimdiden iple çekiyorum. <laughs>
Çünkü sosisi direktman hodan biçiminde yufkanın arasına koyup sarıp fırına attığınız zaman o hazır olur. Buna koymak için ise sucuk or, sosis or, diğer dostlarımızı küçümal rendelemek gerekir.
Küçümal parçalara ayırmak lazım ki bu da ayrı bir iş gücü ve zaman demektir sevgili izleyiciler.
Evet. Zaman.
Peki pişim aşaması nasıl oluyor bunun Cenk'im?
Pişim aşamasında Anladığım kadarıyla bu arkadaşımız hali hazırda harlamakta olan bir yağ kazanına,
Sadece hali hazırda harlamakta olan değil, 6 aydır harlamakta olan bir yağ kazanına
evet, ve daha önce başka bir takım midye olsun, buna bağlı sistemler olsun, başka başka çeşitli yemekler yapılmış olan bir yağın içerisine uzaktan bak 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 <laughs> falan gibisini atarak eğlenceli dakikalarda geçirmiş olabilirler.
atarak. Evet, peki olması gereken evde annelerimizin firtüöz, yani çok iyi kızartma yapana firtüöz denir sevgili izleyiciler.
Gerçekten tam bir firtüöz gibi kızartmışsın. Evlerimizde çok sık duyduğumuz bir söylemdir.
O dostumuz da kızartılabilir mi yoksa bir tas içerisinde kendi ocağımızda kendimiz mi yapmalıyız? Kendi yağımızda mı kavrulmalıyız?
Valla sana sigara böreği yaptım, sağlıklı olsun diye buğuda pişirdim diye konuşan pek kimse olduğunu zannetmiyorum.
<laughs> Buğulama sigara böreği diyorsun. <laughs>
Ama denenebilir. Yani ne olacağını bilmiyoruz.
Fakat en kötü sigara böreği bile sevgili izleyiciler en iyi gözlemeden 5 kat daha iyidir. Belki de 10 kat. Çünkü hem bizim Cenk amcanızın da dediği gibi geleneklerimizden ve göreneklerimizdendir. Hem de o işte sacın üstünde böyle kallavi bir koskoca bir yufkayı tek parça halinde yap, onu kıvır, böl falan, onunla hiç uğraşmaya gerek yoktur.
Evet ve burada yapan arkadaşımızın biraz tembellik ettiğini görüyoruz. Çünkü onu 7000 tane dilim ayırmak yerine yufkayı ortadan ikiye kesip lambır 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 biçiminde şey etmiş ki o sigara böreğine değil kol böreğine girer.
<laughs>
Kendisi kol böreği sınırlarını ihlal etmiş vaziyette.
Şimdi kol böreğin de mesela bu artık o kadar uzun bir sigara böreği ki sevgili izleyiciler, kendi içinde minik bir kol böreği haline getirilebilir. Aha bakın, bir kanepe yahut bir kol böreği şeklinde de lüpletebilirsiniz. Göz zevkine tamamen şey. Yoksa tadında bir değişiklik olmayacaktır.
Evet, ama bu şekilde yıvırlamanız onu bir atımda yutmanıza ve rahatça çayınızı yudumlamanıza sebebiyet verecektir. Bu güzel ve pratik bir yenim şeklidir. Fakat ayı diyebilirler size.
<laughs> Zaten bu büyüklükte bir sevgili lokmayı çayınızı yudumlamaksızın yemeniz mümkün değil. 6 ay kadar sürecektir <laughs> sevgili izleyiciler. Çiğnemi biraz zor olacaktır.
Evet. Bir başka geleneğe göre sigara böreğimizi burada bulunan çayımızın içerisine bandırıp bisküvi biçiminde biraz beklettikten sonra <laughs> çıkartıp çayla birlikte yiyebilirsiniz.
<laughs> O ilginç bir gelenek.
Size kalmıştır. Çay bardağınız vıcık vıcık yağ olur ama sonuçta o çay bitecek nasılsa.
Böyle durumlarda <laughs> yemeğimiz bittikten sonra bardağı değiştirir, yeni bardakta çay içeriz.
Yani ha ağzınızda yağlanmış ha bardakta yağlanmış.
Bu çok pratik bir yöntemdir sevgili izleyiciler. <laughs> Bakınız işte sigarayı böyle bıraktırıyor bu meret. <laughs> Arada yakıyor musun Cenk'ciğim?
Yakma efekti de yapabiliriz tabii.
<laughs> Yani o aslında pişmeden önce alıp yavaş yavaş pişirdiğimiz kadarını yiyebiliriz.
Yanmıyor bu diye. Evet. Ya da bir yemek sofrasında ailenizle birlikte Anne yanmıyor bu şeklinde nüktelerle eğlenceli dakikalarda geçirebilirsiniz.
<laughs> Tabii bu da nükte anlayışınızı ele vereceği için biraz ilginç bir dakika olacaktır o dakika. Son olarak şunu da söyleyelim. Ne yağında yapılıyor bu Cenk'ciğim?
Şimdi çok yüksek ısılara maruz kaldığı ve zor pişen bir dostumuz, yani yufka acayip zor pişen bir dostumuzdur biliyorsun.
Dayanan yağlar. <laughs>
<laughs> Yüksek ısıya ayçiçek yağı olabilir. Daha yüksek bir tane yağ vardı. Neydi o Avuz?
Ama genelde dışarıda bulduğunuz yerlerde sevgili izleyiciler açık satılan 10-40 makine yağı vardır.
Niye bilmiyorsun onu da
<laughs> Onda yapılır genelde. Çünkü o yağlar yaklaşık 2 yıl dayanıklıdır.
Evet.
Değiştirmenize gerek yoktur.
Ne o, Hindistan cevizi yağı mıydı? Palamut yağı diye isim geldi ama öyle bir şey vardı. O daha da yüksek ısılara dayanabiliyor. Yani öyle böyle değil.
Palm yağı, palm oil adını verdiğimiz.
Ha, yes, palm.
Evet ama onda olmaz. O öyle şeylerde olmaz. Zeytinyağı ya da ayçiçeği yağı adını verdiğimiz dostlarımızda yapılmalıdır.
Evet. Ama siz inanılmaz ısıya dayanıklı bir yağ istiyorsanız fast food yapan bir yere gidip bana bir fincan oradaki yağdan versene diyerek o yağdan isteyip evinizde yapabilirsiniz.
Yağdanlık diyorsun.
Yağdanlık.
Evet, işte böyle bir bölümümüz. Hepimize yeni sevgili şeyimiz, sigara böreğimiz hayırlı olsun, afiyet olsun.
Memleketimize hayırlı uğurlu olsun.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.